Galatasaray'da öncelikle herkesin merak ettiği konu tabii ki Victor Osimhen. Çünkü yani kötü bir sakatlık yaşadı. Ama biz bu ekranlarda da birçok yerde dile getirdik. Aslında olağanüstü bir durum yok. Çünkü Frankfurt maçını kaçırması halinde Okan Hoca lig maçlarında riske girmez demiştik. %100 hazır olması için Liverpool karşılaşmasına. Ve nitekim de dün antrenman sonrasında Victor Osimhen Okan Hoca'yla da bir görüşme yaparak Şampiyonlar Ligi'ndeki bu kritik maçta görev almayı ve sorumluluk almayı istediğini dile getirdi ve bugün de ilk 11'de yer alacak Victor Osimhen. Uzun süre sonra, yaklaşık bir ay sonra, çünkü son karşılaşmasına Rizespor'la oynanan lig maçında yine Rams Park'ta çıkmıştı Victor Osimhen ve bugün görevi devralacak. Icardi'nin hamle oyuncusu olarak kullanılmasını bekliyoruz. Tek soru işaretli bölge olarak değinmek istediğim nokta belki de forvet arkası. Yani Osimhen'in arkasında kimin oynayacağı bir soru işareti. Orada hem İlkay'ı hem de Gabriel Sara'yı denediğini belirtelim Okan Hoca'nın. Onun dışında geri kalan tüm kadroyu, planı oluşturmuş durumda.